Konya'daki türbe, büyük türbe, Hacı Mahmud Hayrani türbesi gerçekten Kureyşanlı bir Hacı Seyit Mahmud Hayrani midir? Yoksa çünkü o külliyeyi yapmak, o türbeyi yapmak devasa, ben onu gördüm. Devasa büyük bir türbe. Yani onu bir köylünün yapacağı bir iş değil. O ancak arkasında bir gücün olması gerekiyor. Bu gerçekten Kureyşanlı mıdır yoksa bir isim benzerliği mi?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Biz onun üzerinde çok yoğun bir şekilde çalıştığımız için şey diyoruz. Bir kere hayrani üzerinde durmamız gerekiyor. Hayrani. Nereli de hayrani ne demek? Hayranlı demek. Mesela Gümüşhanevi diyoruz. Nereli? Gümüşhaneli demek. Ondan sonra Konevi diyoruz mesela. Mesela üzerinde hiç çalışılmamış, içim yanıyor. Yani ben zamanım olsa gireceğim. Tacül Arifin.